Merhaba beyler. Bugün Brawlhalla oynuyoruz. Oyunun ilk videosu olacak, tanıtım videosu olacak. Ee, oyun, yani mini oyun denebilir buna. iki yüz megabaytlık bir oyun. Hemen yükleyip Steam'den yükleyip oynayabilirsiniz. Ben oyunu tanıtacağım sizlere. Oyun çok zevkli, bayağı zevkli. Biraz alışmanız gerekiyor sadece. Öncelikle şunu söyleyeyim. Ayarlardan göstereyim. Control, evet. Oyun iki türlü. Hatta bir de mouse'la oynamak isterseniz üç türlü oynanabiliyor. Yani mouse'un sol kliki, sağ kliki, orta tuşu. Ee, ondan sonra W A S D. Bir de Shift'i kullanıp dodge'lamak. Ben A'yı kullanıyorum. Ee, keyboard A kullanıyorum. Klavyenin Z, X ve C tuşlarını, bir de V S silah fırlatmak. Ee, bunu kullanıyorum yani açıkçası. Daha hoş geldi, daha kolay geldi daha doğrusu. Yani daha hızlı skill'leri kullanabiliyorum. Şöyle bir şey. Legends'a tık, e, Store'a tıklayayım. Legends'a tıklayayım. Şöyle karakterlerimiz var. Bu karakterler oyun içerisinde birebir, Ranked, ikiye iki, sonra e, herkes tek, dört kişilik oyunlar. Birbirine karşı savaşıyorlar. E, işte hepsinin ayrı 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 özellikleri var. Bazıları tabii birbirine benziyor. Mesela silahşörler genelde e, özellikleri yakın. Bayağı yakın. Bazıları çok güçlü. Mesela şu Scarlet çok seviyorum. Brian çok seviyorum. Bir de mesela benim sahip olduğum Teros var. Onu da çok seviyorum. Şimdi oyun içini göstereyim en iyisi. Tabii skinler falan da var. Bunları işte oyun parasıyla falan. Hatta bunun oyun parası değil galiba. Para yatırıp almanız gerekiyor. Ama karakterler oyun parasıyla alabiliyorsunuz. Şimdi oyunu gösterelim. Online diyeyim. Ee, herkes tek seçeyim. Karakteri de mesela bunu seçelim. Evet. C'ye basıyorum. Ben çünkü keyboard A'yı kullanıyorum kontrollerden. Tekrar C dedim. Hazırsan başlat dedi. Bir daha C'ye bastım. Evet. Oyunumuz başlıyor şu an. Herkesin galiba bağlanması bekleniyor bu oyun başlarken. Evet, herkes geldi bu arada. Evet, oyunumuz başlasın. Sentinel, Scarlet varmış karşımızda. Bir de Böd var. Böd var. O da çok fena. Evet. Şimdi şu anda zıplayan beyaz karakter benim. E, havadan silahlar geliyor yere. Mesela bomba geldi. Bombayı böyle C'ye basılı tutup fırlatıyorum. Mesela böyle gidebiliyor. Ee, benim oynadığım kontrolde Z, Z dodge'lamak için herhangi bir skill eğer üzerinize gelirse onu dodge'lamak için kullanılır. Mesela göstereyim ben şimdi size. Böyle bastığım zaman beyaz bir parıltı oldu. O üzerine mesela biri sana vurmaya çalıştığı zaman onu dodge'lamak için kullanabilirsin. X var. X'e basılı tutuyorum mesela, bıraktığım zaman güçlü vuruş yapıyor. Onun dışında e, C var. C'ye bastığın zaman küçük, yani normal düz atak gibi bir şey yapıyor.
V var. V'ye basıyorum. Silahımı fırlatıyor. Hemen alırsanız silah gene geliyor. Ondan sonra mesela şimdi şurada ötede göstereyim, bana vurup vurup duruyorlar. Mesela X'e basılı tutarsan bir bırakırsan gördüğünüz gibi tek attı. Hız, e, bir de tek atabilmek için onu da söyleyeyim. Sağ üstte karakterlerimiz gözüküyor. E, baktığınız gibi mesela benim canım hafif koyu turuncu. Evet bakın bana vurdu, öldüm. Şimdi geri geldiğimde canım beyaz olacak. E, beyaz halde de kolay kolay ölmezsiniz. Yani size tek atamaz. X'e istediği kadar basılı tutsun, bıraktığı zaman tek atamaz. E, yavaş yavaş size vurup canınızı karartması lazım. Çünkü özel gücünü ona göre... Mesela evet şimdi vurdum. Canı kırmızıydı Bödvar'ın. Vurdum ve direkt tek yedi. Özel gücümü kullandım. Şimdi mesela tekrar vuruyorum. Canını yukarıdan bakın Bödvar'ın. Yavaş yavaş sarı olmaya başladı mesela. Burada oyunda en önemlisi hani istediğiniz kadar vurun, istediğiniz kadar e, saldırın. Yani canı istediği kadar kırmızı olsun. Artık istediği görüntü oluşsun. Ama oyunun tek e, yapmanız gereken tek doğru hamle kaçmak. Size sürekli dört kişi vuruyor. Yani kaçamadıktan sonra istediğiniz kadar hasar verin. Hiçbir anlamı yok. Çünkü mesela canınız kırmızı olduktan sonra özel gücünün bir kere tutması size demek tamam, yani direkt e, sağa sola bir taraf uçup öldünüz demek. Hiçbir şekilde kurtulamazsınız. Ha, şöyle bir şey var. Oyunda asla hani dışarı çıkınca böyle korkmayın. Mesela yukarı tuşuna bir, iki, üç. Yani iki üç kere basabiliyorsunuz. Bir de üstüne yukarı tuşunu basılı tutup X'e basarsanız özel gücünüzle de birazcık daha yukarı zıplarsınız. Üstüne üstlük yukarı tuşuna basıp Z'ye basarsanız, tabi gösteremedim bir saniye. Üstüne bas, şöyle yukarı tuşuna basıp bir de Z'ye basarsanız bir miktarda o yukarı sizi atar. Yani size biri vurunca direkt pes edip bırakmayın. Haritadan çıkmazsınız, korkmayın. Israrla devam edin. Yani deneyin. Ne kadar girebiliyorsanız e, içeri girmeye çalışın. Mesela şu an çıktım. Şöyle girdim. Yani bu çok basit bir şey. Yani hiç korkmayın. Sakın yeni başlayanlar salmasın kendini. Bir de şöyle bir şey var. Mümkün olduğu kadar dediğim gibi kaçın ama hani baktınız yakalanıyorsunuz. Dodge yeteneğini kullanın. Yani benim Z'deki özelliğim. Yani o size vurmaya çalışan birine en azından bir... Ah şimdi canım kırmızı olduğu için direkt tek yedim. Yani canı en az, canınız en azından kırmızı bile olsa dodge'lamaya çalışın ki hani ne kadar uzun süre kalırsanız o kadar puan kasarsınız. Veya e, hani ranked oyunlar var. Canlı oynanıyor mesela. iki veya üç can. Evet üç canınız var. Mesela canınız boşuna gitmesin abi. Zorlayın yani. Dodge'lamaya çalışın. Özellikle kaçın. Bu kaçmak çok önemli yani. Elinizden geldiği kadar e, oyunda kaçmaya çalışın. Size vurmasınlar. Yani siz de vuramayın. Önemli değil. Arada bir patlatın bir tane. Yani iki tane vur kafasına. Önemli değil. on dakika uzasın oyun. Zaten kısa sürüyor. Benim oynadığım şu an süreli oyun. O yüzden biraz sonra biter. Ama en azından sizin oyunu tanımanız için girdim. Gökten dediğim gibi silahlar düşüyor. Silah, e, silahın üzerine geldiği zaman C'ye basın. Yani kolay saldırı hamlenizi.
Evet, şu an skorlar dört dört diye birebir kaldık onunla. Ben konuşurken hiç dikkat etmedim tabii. Azıcık puan kasardım. Dediğim gibi yukarıdan silahlar düşüyor. Hop gittim. <laughs> Şansa bak. Canım kırmızıydı zaten. Tek attı. Dediğim gibi yukarıdan silahlar düşüyor. Üzerine gelip kolay, yani normal saldırıyla alabilirsiniz. Evet, burada birincinin kimin olduğu falan yazıyor. İşte ne kadar adam öldürmüş, ne kadar düşmüş, damage'i falan. Next diyelim. Bir daha next diyeyim. Bir oyun daha atalım bence. Teros'la oynayalım. Tekrar C'ye basalım. Hazırız savaşa. Evet. Şimdi oyuncuları bekliyoruz. Arkadaşlar, e, özel gücünüzü eğer basılı tutarsanız normal vur, yani bir kere basarsanız özel gücünüze bütün hasarını vermez. Basılı tutarsanız daha fazla vurur. Bir de şöyle bir taktik var. Mesela özel gücünüzü kullanırken, tabii elinizde silah varken, evet. Yukarı tuşuna basılı, mesela basılı tutuyorsunuz özel gücü, yukarıya bastığınız zaman ayrı vurur. Ee, özel gücüne basıyorsunuz, sola bastığınız zaman ayrı vurur. Yani her seferinde ayrı vurur. Mesela şimdi gördüğünüz gibi. Mesela az önce zıplayarak vuruyordu. Şimdi dönerek vurdu. Aşağı tuşuna basılı tutuyorum. Böyle vurdu. Yani üç farklı şekilde vurabiliyor. Yani bunlara yerine göre anlık bir şekilde karar verebilirsiniz. Şimdi tabii şöyle bir şey var. Oyun e, hani iki yüz megabaytlık bir oyun. Ben tavsiye ediyorum. Direkt girin zaten, indirin. Acayip zevkli. Ben şimdi konuşuyorum. O kadar oynayamadım. E, oyunu oynarken abi hiç farkına varmıyorsun. Oynuyorsun, oynuyorsun, oynuyorsun. Zaman geçmiş bir iki saat boyunca hiç aralıksız oynayabiliyorsunuz yani. Gerçekten sarıyor. Bir de eğer arkadaşınız da indirirse, arkadaşınızla oynarsanız ikiye iki ranked atarsınız. Acayip zevkli abi. üç canınız var. Acayip bir savaş var. Yani ölmemek için direniyorsunuz. E o sırada tabii insan ister istemez sarıyor oyun. Bırakamıyor abi. Ben öylesine indirmiştim. Baktım çok güzel sardı falan. Dedim bir video çekeyim. Sizlere de tanıtayım. Umarım videomu beğenirsiniz. Yeterince anlatabilmişimdir size. Oyunu Steam'den ücretsiz bir şekilde indirebilirsiniz. Ücretsiz oyun. Bu arada çok sıkıntılı. Hiç hasar masar bile vermedim. Konuştum bu oyuna. Abi çok sıkıntı ya. Bu arada oyunun sesini, sesini açalım azıcık. Müziği kapatalım da sound açık kalsın. Şöyle vuralım azıcık. Biz de katılalım şu eğlenceye. Evet. Bir tane daha güzel. Bir de düz vuralım. Oh süper. Bu arada mesela havadan geliyorsunuz. Havadan gelirken aşağı doğru basıp özel gücünüzü kullanabilirsiniz. O da bayağı etkili olur. Şunu atalım şöyle. Ha bir de her karakterin kendine özgü iki tane silahı var. Yani bir silah attınız mı veya düşürdünüz. Ondan sonra yeni gelen silah farklı olabilir. Mesela şimdi baltam var. Atayım şunu. Şuradaki silahı alayım. Aa, şimdi mesela böyle balyoz gibi dev gibi bir şey geldi.
Evet. Güzel vur abi vur. Ah, yukarı vuramadım. Arkadaşlar dediğim gibi oyunda olabildiğince kaçın. Yani kendinize hasar verdirmemeye çalışın. Of, abi süper ya. Teros. Abi parayı biriktirin, bunu alın. <laughs> Acayip güzel bir şey. Ha, bazı karakterlerin tabii şöyle bir şey var. Mesela her karakter aynı vurmuyor. Bazıları hızlı oluyor. Bazılarının normal saldırısı daha fazla. Özel gücü kötü oluyor. Ama silahlı şampiyonlar, şöyle elinde siyah, silah tutan şampiyonlar genelde biraz zor oluyor. Sıkıntı. Hop. Öldü. Bu arada canım kızardı. Biraz sonra gideceğim galiba. Arkadaşlar gördüğünüz gibi map'tan çıkıyorum ama yani geri gelebilmek çok kolay. Yeter ki özel güç yemeyin. Hani adam size özel gücüyle vurmasın. Oo, tam kafaya. <laughs> Ha, öldü. Ah. Ah be. Abi böyle böyle öleceğiz vallahi. Abi. Birazcık da balta kullanalım ya. Ver şu baltayı ha. Vur baba, vur vur vur. Aa, yapma. Ay anasını. Neyse dört ban. Yok, bu oyun ikinci olduk sanırım ya. Ah, bitti zaten oyun. Neyse ikinci olduk. O da güzel. Next diyelim. Abi de karakterlerin levelleri var böyle. Mesela kırk altı gold vermiş. Güzel, fena değil. Arkadaşlar bu video buraya kadar olsun. Umarım e, videomu beğenmişsinizdir. Eğer beğendiyseniz videoyu like'larsanız çok iyi olur. Abone olmadıysanız da abone olursanız çok daha iyi olur. Ee, bu oyunun eğer yeni videoları gelirse zaten yüklerim YouTube'a. Ama sanırım birazcık yüklerim yani eğlenceli oyunlar olduğu zaman kaydettiğim zaman yüklerim. Beni izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Görüşmek üzere. Kalın sağlıcakla.